Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Yaptığım boş yorum sayesinde bugüne bakıyorum sahibinden. Yaptım her şeyi ailem için, ben bıktım insanın kahpesinden. Tanıyorum hepsini maskesinden, fark yok kullan at reçeteden. Instagram'da hep aynı resimler, yüksek I Q'un var anladım seni ben.
Benim sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vayle. Sanmıyor kaltaklar, bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah, gelir hakkınızı veririm vallah. Konuşursunuz arkamdan ve iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah, gel elimizi öp dalgana bak.
İşlemediği suçtan bahsediyor sanki güzel şey, fikrimi sorarsan şişirme bence. Çok fazla genç var içeride semtten, istemediğim için rap yaptım zaten. Kazandığım paralar derdime çarem, İnsanlar değişir hepsi rengarenk. Kahpe planlar dümenler döner, bu kafayla ben ettim idare. Samimiyet sevmem yürürüm yekten, çok şey yaşandı döndük direkten. Ettik muhabbet koz yaptı giderken, ağzım kapalıdır bundan sebepten. Düşüyor her biri başarı görünce, olsa bir kağıttan farkı yok işte. İstendik işlerim oldu bak liste, sevmeyen kazanıyor bu memlekette. Yaptığım boş yorum sayesinde bu.